Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ÖZÇALKAP. Hemşirelikle ilgili bilgi ve deneyimlerimi paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yeni hastaneye atandıysanız hangi birimde başlayabileceğinizi değerlendireceğim. Öncelikle eğer böyle bir durumunuz varsa hayırlı olsun ve mesleki kariyerinizde başarılar dilerim. Eğer henüz atanmamış olanlar varsa da darısı da onlara diyelim. Şimdi arkadaşlar bu konuda şunu bilmenizi istiyorum ki çalışacağınız servis sizin geçmiş deneyimlerinizle doğru orantılı olarak şekillenecektir. Örneğin kendi mesleki hayatımı size anlatırsam çok daha iyi anlarsınız. Ben ilk iş hayatına e, üniversiteyi bitirdikten sonra bir özel hastaneye başvurdum ve başvurduğumda oranın başhemşiresi hem benden sözel olarak geçmiş deneyimlerimi sordu. Ben de hiçbir deneyimim olmadığını söyledim. Yine mezun olduğumu söyledim. Ee, benden C V'yi doldurmamı istedi. Oraya kişisel bilgilerimi ve iletişim numaramı bıraktım. Ve daha sonra beni aradılar ve orada ilk önce çocuk servisinde, yani pediatri servisinde çalışmaya başladım. Daha sonra da acilde çalıştım. Ve burada yaklaşık dokuz ay çalıştıktan sonra kamu hastanesine atandım ve atandığım hastanede yine ilk olarak başhemşireyle görüştüm. O da bana aynı şekilde geçmiş deneyimlerimi sordu ve ben de çocuk servisi ve, e, kısa bir sürede acil deneyimim olduğunu söyledim. Şimdi o da değerlendirmeyi arkadaşlar şu şekilde yaptı. Haklı olarak bence çok mantıklı da bir değerlendirme. Hem çocuk servisinde hem de acil servisinde çalışmışım. Bunları harmanla, çocuk acil. Ve çocuk acil servisinde de çalışan ihtiyacı olduğu için beni o birime verdi ve uzun bir süre çocuk acil servisinde çalıştım. Eğer siz de yeni atandıysanız, eğer geçmiş tecrübeniz varsa atan, e, çalışacağınız birim bunun, e, deneyiminizin olduğu birim olması muhtemeldir. Ancak bu birimde eğer eleman ihtiyacı yoksa, yani çalışan sayısı tamsa o birime alınmayıp farklı bir birime de verilebilirsiniz. Ama hiçbir tecrübeniz yoksa da eğer hmm, muhtemelen rastgele bir birim veya sizin tercihiniz olan bir birim varsa ve o birimde, e, çalışan ihtiyacı varsa o birime de verilebilirsiniz. Hangi birime verilirseniz verilin, çalışacağınız birimde başarılar dilerim. Umarım mesleki hayatta hiçbir zorlukla karşılaşmazsınız. Güzel bir mesleki kariyeriniz olur. Bu videoda umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.